Bir ülkenin dış politikasını tayin eden en önemli faktör coğrafyası, jeopolitik konumu, milli ve tarihi referanslarıdır. Ülkelerin ekonomik ve siyasi gücü de dış politikanın plan ve işleyişinden önemli bir etkendir. Bilelim ki iç istikrarsızlık çok boyutlu ve aktif bir dış politika oluşumunun önüne set çekecektir. Dış politikanın hedefi eldeki tüm imkanlar kullanılarak ülkenin güvenlik, siyasi, ekonomik ve kültürel çıkarlarının savunulması, geliştirilmesi olmalıdır. Belirlenmiş bir amaca ulaşmak için taktik ve stratejilerin çatısı iyi kurulmalıdır. Herhangi bir sorunun çözümünde iki taraf ülkenin aynı anda kazançlı çıkması, yani kazan kazan sloganının gerçekleşmesi uluslararası ilişkilerin ruh ve akışına istisnalar dışında uygun değildir. Her iki tarafın kazanması ancak tarafların çıkarları arasında bir denge kurulmasıyla mümkündür ki bu da kolay olmayacaktır. Eğer bir sorunla ilgili çözüm olacaksa her şeyden önce adil ve hakkaniyete müzahir olmalıdır. Sorunların çözümü ancak iki tarafça da aynı derecede ve samimiyetle istendiği takdirde gerçekleşebilecektir. Eğer karşı taraf buna hazır değilse çözüm de imkansız veya gerçekçi değildir. A K P iki bin dokuzdan beri İsrail'le sürtüşmekte, atışmakta, ağır eleştirilerle iç kamuoyuna mesaj vermektedir. İsrail'e söylenmedik söz bırakılmamıştır. Fakat dün Başbakanın yaptığı açıklamalarla İsrail'le ilişkilerin düzeleceği, yeni bir evreye gireceği müjdelenmiştir. Bugün Roma'da iki ülke karşılıklı olarak üzerinde mutabık kalınan anlaşmaya imza atacaklardır. Böylece iki bin dokuz yılının Ocak ayında Davos'ta başlayan One Minute Show'u bitmiş, istismar perdesi kapanmış olacaktır. otuz bir Mayıs iki bin onda ambargo altındaki Gazze'ye insani yardım malzemesi götüren Mavi Marmara gemisine uluslararası sularda ağır bir saldırı düzenleyen İsrail, on Türk vatandaşını öldürmüş, onlarcasını da yaralamıştı. Bu tarihten sonra Türkiye-İsrail ilişkileri kopmuş, iki ülke arasında her alanda bir gerileme yaşanmıştı. Cumhurbaşkanı İsrail'i terör devleti olarak defalarca suçlamıştı.
İsrail, Gazze'li çocukları plajlarda öldürüyordu. Erdoğan bunu haklı olarak şiddetle tenkit ediyordu. İsrail'in barbarlıkla Hitler'i geçtiğini dillendirmişti. İsrail'e döktüğü kanlardan dolayı hesap sorulacağını hatırlatıyordu. Bu ülkeden hiçbir zaman iyi niyet beklenmemesini söylüyordu. Cinayetlere seyirci kalınmayacaktı. Mavi Marmara gemisine saldırı savaş sebebiydi. Sayın Erdoğan başbakan görevindeyken çok kesin ve bağlayıcı konuşmuş ve şöyle demişti. Ben bu görevde bulunduğum sürece hiçbir zaman İsrail'le olumlu bir şeyi düşünemem. Zulüm bitmedikçe Türkiye-İsrail arası normalleşemez. Demek ki zulüm bitmiş ve normalleşmenin kapakları aralanmıştır. Bizden de buna inanmamız istenmektedir. Cumhurbaşkanı bu yılın Ocak ayında Kral Selman bin Abdülaziz'in davetiyle gittiği Suudi Arabistan dönüşünde, dönüşü uçakta İsrail'e ihtiyacımız olduğunu söylemişti. Şu anda Avrupa Birliği Bakanı olan şahıs da A K P sözcülüğü görevini yürütürken İsrail devletinin Türkiye'nin dostu olduğunu birdenbire hatırlamıştı. Meğerse hükümet uzun süredir İsrail'le gizli gizli buluşup anlaşmanın yollarını arıyormuş da bizim haberimiz olmamıştır. Madem İsrail'le anlaşılacak, barışılacak, kucaklaşılacaktı, bunca sert söze, bunca su katılmamış hakarete ne gerek vardı? Geçmişteki sözleri nereye koyacağız? Bu keskin çarkı nasıl izah edeceğiz? Teröristlerde onur ve gurur arayanlar dış politikada ne ilke, ne seviye, ne de inandırıcılık bırakmışlardır. Biz demiyoruz ki İsrail'le kavga edelim. Biz istemiyoruz ki İsrail'le düşman kamplara ayrılalım. Ancak iki bin dokuzdan beri süregelen İsrail husumetini birdenbire unutmak, üzerine sünger çekmek. Nerede kalmıştık, hadi işimize gücümüze bakalım demek bir defa millete saygısızlık değil midir? A K P hükümeti hangi İsrail'le anlaşmıştır? Gazze'yi yakıp yıkan, Doğu Kudüs'te terör estiren, fosfor bombalarını Filistin'in üzerine yağdıran İsrail nereye gitmiş? Katliamlar ne çabuk unutulmuştur. Geçen hafta da söyledim, ülkeler arasında kalıcı dostluk ve düşmanlık olmaz. Fakat son yedi yıllık sözleri ne yapacağız? Nasıl yok sayacağız? İsrail'in lekeli sicilinin temizlendiğini nasıl kabulleneceğiz? A K P hükümeti İsrail'le ilişkilerinin düzelmesi için özür, tazminat ve Gazze'ye uygulanan ambargonun kaldırılmasını şart olarak ileri sürmüştü.
İlk iki şartın yerine gelmesine rağmen ambargonun kalkmayacağı bizzat İsrail Başbakanı tarafından itiraf edilmiştir. Başbakan Netanyahu Roma'da Türkiye'den gönderilecek insani yardımların İsrail limanları üzerinden Gazze'ye ulaştırılacağını ifade etmiştir. İsrail Başbakanı bunun yanında ülkemiz topraklarından İsrail'e yönelik terörist faaliyetlerine izin verilmeyeceğini, anlaşmanın İsrail doğalgazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılmasına imkan vereceğini açıklamıştır. Peki bu anlaşmanın neresi zaferdir? Hangi İsrail diz, diz çökmüştür? Türkiye'den İsrail'e yönelik bizim bilmediğimiz hangi terörist faaliyet vardır? Eğer Netanyahu'nun bu sözleri anlaşmada açık veya örtülü varsa hükümet buna nasıl evet demiştir? Terör ihraç eden, masumları katleden İsrail, Türkiye'yi terörle aynı kefeye koyma hakkını nereden ve kimden almaktadır? İsrail doğal gazını bizim üzerimizden Avrupa'ya ulaştıracaksa, Roma'daki anlaşmanın gerçek kazananı bu ülke olmayacak mıdır? Ve de hükümet İsrail karşısında geri adım atmış sayılmayacak mıdır?